Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir bilgilendirme dersiyle sizlerle birlikteyiz. 6 Haziran 2020 tarihinde yapılacak olan bursluluk sınavı 5 Eylül 2020 Cumartesi gününe ertelendi bildiğiniz gibi. Bursluluk sınavı aslında bizim için önemli bir sınav arkadaşlar. Hem bursluluk sınavının bize maddi katkısı var, maddi boyutu var. Hem de bu sınavı kazandığımızda başarma duygusunu tatmış oluyoruz. Kendimize olan özgüvenimiz artmış oluyor. Mutlu oluyoruz, huzurlu oluyoruz. Yani iki boyutlu bir sınav diyebiliriz. Hem maddi boyutu da var, maddi getirisi de var. Peki böyle bir sınavı nasıl çalışırsak kazanabiliriz? Nasıl bir çalışma yolu izlemeliyiz? Burası önemli bir nokta. Neler yapmalıyız? Yani nelere dikkat etmeliyiz bursluluk sınavını kazanmak için? Şimdi buna bakacağız. Bursluluk sınavı hangi sınıflarda oluyor? Önce onu söyleyelim. 5. sınıfta var arkadaşlar. 6. sınıfta var. 7. sınıfta var. 8. sınıfta var. 9. sınıf, 10. sınıf ve 11. sınıfta var. 12. sınıfta yok. Zaten bursluluk sınavı 12. sınıfta sona eriyor. Yani 12. Bursluluk kazanan bir öğrenci 12. sınıfa kadar alıyor. Yani liseyi bitirince bursluluk işi de bitmiş oluyor. Yani 5. sınıfta kazanan bir öğrenci yaklaşık 7 yıl boyunca burs almış oluyor. Şimdi bursluluk sınavında arkadaşlar 4 tane ders var. Bunlar Türkçe 25 tane soru geliyor. Matematik 25 tane soru geliyor. Fen bilimleri 25 tane soru geliyor. Şimdi 4 tane ders dedik ama din kültürü de var. Sosyal bilgiler ve din kültürü ahlak bilgisi beraber 25 geliyor. Burayı biraz açıklayalım. Şimdi arkadaşlar din kültürü dersi görüyorsan, okulda din kültürü dersi alıyorsan 20 tane sosyal, 5 tane de din kültürü çözüyorsun. Yok, ben din kültürü dersi almıyorum, benim okulumda din kültürü dersi yok diyorsan sen de 25 tane sosyal çözüyorsun. Çünkü son 5 soru 5 tane din kültürü var, 5 tane de sosyal var. Yani bu dediğim şekilde olanlar bunu çözüyor. Din kültürü dersini görenler din kültürünü çözüyor, görmeyenler sosyal bilgileri çözüyor diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi böyle dersleri iyi bilmemiz gerekiyor. 100 tane sorumuz var. Bize verilen süre 120 dakika oluyor. Böyle bir sınava nasıl hazırlanırsak bu sınavı kazanabiliriz. Öncelikle sorumlu olduğumuz üniteler ve konuları belirlemeliyiz. Evet, nereye kadar sorumluyuz? Hangi konulardan sorumluyuz? Bunlar önemli. Bunlar önemli arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi hani okullar tatil olmuştu 13 Mart'ta.
Ve Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir açıklama yaptı. Burslulukta öğrenciler ilk dönem okullarında gördükleri yüz yüze eğitimle aldıkları konulardan sorumlular denildi. Yani bizim sorumlu olduğumuz üniteler ilk dönem üniteleri, ilk dönem konular olacak. Bunları iyi tespit etmeliyiz. Yani ikinci dönem konularına çalışmamalıyız yani bursluluğa hazırlanırken. Çünkü ikinci dönem konusu gelmeyeceği için bursluluğa hazırlık için çalışmamalıyız. Hani öğrenmek için çalışabiliriz. Birincisi bu. Yani nereye çalışacağımızı iyi belirlemeliyiz, iyi tespit etmeliyiz. 2. Konuları sürece yayarak eksiksiz bir şekilde tamamlamalıyız. Yaklaşık 3 ay gibi bir süre var arkadaşlar. İlk dönem konuları var. Konularımız da az. Bizim için aslında bu bir avantaj değerlendirebilirsek. Zaten yeterince çalıştık 6 Haziran'da diye. Sonra ertelince ne yaptık? Zaten bir temelimiz var. Çalıştık da. Sürece yayarak konuları tekrar edebiliriz. Konuları eğer eksiğimiz varsa ne yaparız? Konuları tamamlarız. Yani konularda muhakkak arkadaşlar eksik kalan yönlerimiz, yanlarımız olmasın. Konuları tam biliyor olmalıyız. Zaten biz de derslerle ilgili konu anlatım, deneme, test çözümlemesi yapıyoruz. Önceki yıllarda çıkmış sorular gibi. Onları takip ederseniz çok rahat yani bursluluk sınavını kazanabilirsiniz diyebilirim. 3. Konuları haftalık ve aylık genel tekrar yapmalıyız. Burası önemli bir nokta arkadaşlar. Konuları sürece yaydıysak bir haftanın sonunda veya ayın sonunda o bir ay boyunca çalıştığımız konuları genel bir tekrar yapmamız gerekiyor. Yoksa konular unutulur. Nasıl tekrar yaparız? Okuyabiliriz, konuları okuyabiliriz. Konuyla ilgili test çözebiliriz. Bunlar bizim için tekrar niteliğinde konuları unutmamamıza yardımcı olur diyoruz. 4. Burası da önemli. Geçmiş yıllarda çıkan soruları çözmeliyiz. Bakalım bursluluk sınavında önceki yıllarda nasıl sorular sorulmuş? Bunları iyi tespit etmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. 2-3 yıl öncesinde müfredat değiştiği için ondan önceki yıllarda çıkan soruların yarısı yani <clears throat> günümüzde çıkma ihtimali yok. Niye? Çünkü o konuların bazıları çıktı. Yeni konular geldi. Bunları iyi tespit etmemiz gerekiyor. Yani çok gidip de 10 yıl önceki soruları da çözerken hangi konular vardı, hangi konular yoktu, bunları da iyi belirlememiz, bilmemiz gerekiyor. Yani o olmayan konuları ayıklayabiliyorsak, var olan konuları çözersek daha mantıklı olur. Ama son 2-3 yılı rahatlıkla çözebilirsiniz.
Konularla ilgili test çözmeliyiz. Hani bir plan yaptıysak 3 aylık, işte hafta hafta konulardan gidiyorsak bir haftada işte işlediğimiz konuyla ilgili bol bol test çözmeliyiz. 6. Deneme çözmeliyiz ve eksik kaldığımız konuları belirlemeliyiz. İşte haftalık deneme çözebiliriz. Aylık deneme çözebiliriz. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu şekilde eksik kaldığımız, çok yanlış yaptığımız konular varsa onları iyi belirlemeliyiz. Demek ki o konularda yeterince hakim değiliz. Yani konuya iyi hakim olmamız gerekiyor. Eksik gördüğümüz noktalarımızı iyi bir şekilde tamamlarsak bursluluk sınavını çok rahat bir şekilde kazanabiliriz diyebilirim arkadaşlar. Tabi bu süreçte şunu da söyleyelim arkadaşlar. Muhakkak kitap okumaya zaman ayıralım. Çünkü okuyacağımız kitap, yani kitap okursak bize çok katkısı olacaktır. Nasıl katkısı olacaktır? Kitap okuyarak hem kelime dağarcığımız gelişecek, hızlı okuma becerimiz artacak, okuduğunu anlama, çıkarım yapma, değerlendirme yeteneğini geliştireceği için soruları çok rahat ve hızlı çözmemiz gerekecek. Çünkü şu da var arkadaşlar, bunu da belirteyim. Sınavda 100 soru var, 120 dakika var. Bunu yetiştirebilmemiz için de çok seri olmamız gerekiyor. Çok hızlı okuyup hızlı çözümlememiz gerekiyor. Bu noktada da kitap okumamızın bize çok faydası olacağını düşünüyorum ben. Bursluluğa hazırlanırken yani önemli bir noktada kitap okuma olacak diyorum arkadaşlar. Evet, ben şimdiden 5 Eylül 2020 tarihinde yapılacak olan bursluluk sınavında siz değerli öğrencilere başarılar ve kolaylıklar diliyorum. İnşallah gönlünüzce olur. Bizler çok önemli çalışma yapacağız yaz döneminde. Muhakkak takip etmenizi öneririm. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.